Kur'ân-ı Kerim'den Dua Ayetleri 7. Hazreti Eyyub'un Duası. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Eyyube iznada rabbehu enni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin. Eyyub'u da hatırla. Hani o Rabbine, şüphesiz ki ben derde uğradım. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diye niyaz etmişti. Ve Eyyube iznada rabbehu. Eyyub'u da hatırla. Hani o Rabbine niyaz etmişti. İz, geçmiş zaman zarfı. Hani o vakit, bir zamanlar. Nada, mazi fiil, mufaale babı, seslendi, bağırdı, çağırdı. Rabbehu, tamlama, mef'ul, Rabbine. Enni messeniye durru. Şüphesiz ki ben derde uğradım. Enni, tekit ve nasb harfi artı zamir. Şüphesiz ben. Messe, mazi fiil, dokundu, el sürdü. Messeniye, mef'ul ilavesi. Bana dokundu. Eddurru, isim, zarar, ziyan. Ve ente erhamur rahimin. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin. Ve ente munfasıl zamir ve sen. Erhamu ismi tafdil, en merhametli. Rahim ismi fail, merhamet eden, merhametli. Rahimun, rahimin, kurallı erkek çoğul, merhametliler. Erhamur rahimin, isim tamlaması, merhametlilerin en merhametlisi. Ve Eyyube iznada rabbehu enni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin. Eyyub'u da hatırla, hani o Rabbine şüphesiz ki ben derde uğradım. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diye niyaz etmişti.